Arkadaşlar, bugün tam olarak 1-2 aydır çalıştığım şey yapıyorum. Şimdi benim iskelette 5 tane evrimim var. 5 tane evrim parçam var. Bir tane kaldı. Şimdi 5000 puanım var. Biliyorsunuz 6000. Ve bende de hiç, yani bu videoda Clash of Clans'ta evrimli iskelet açacağız. Mega Şövalye mi? Şimdi adam evrimli barbar falan olabilir de Mega Şövalye. İskelet Goblin. Okay. Burada Walker alırım. Burada iskelet ejderler. Büyük ihtimalle evrim adama geldi. Şu an zorlandığı büyük ihtimalle oydu. Kraliyet evrimi mi? Şöyle ben bir 10 iksirlik bir saldırı yapacağım. Önce Mega Şövalye. Olmadı. Olmadı ya. Niye olmadı? Aslında olması gerekiyordu. Evet, bir kere vurdular yine. Hemen bir kere. Ya Rane'nin bir tane videosu var. Adam şeydi ya. Buz büyücüsünün her şeyi kontrolüyor falan diyordu. O geldi. Oh. Hadi oraya atla. Yes, arkaya da bulaşmadı hiç. Mükemmel. Mükemmel. Evet, mükemmel gidiyor. Mükemmel gidiyor. O son vuruşu yapma. Yaptı.
Tamam, güzel vurdu. Şuraya kule koyalım. Ya ne zamandan beri cadı alan hasarı vuruyor ya? Lan. Hayır. Yenildik. Tamam. Tamam. Hı. Ya, Goblin devi. Tomruk. Walker. Ya iki turdur. Adana gidiyor. Elektro dev saldırısı mı? Büyük bir beleş iksiir. Ya adam cidden elektro ejder mi attı? Ay adam cidden cehennem ejderi mi attı şeye karşı? Elektro deve karşı.
Bu arada şu goblin emojisi evrimli havan emojisi Brawl Pass'ten geldi. Çünkü eski kanalımda bir tane video yaptıydım. Clash'ta. Orada çok sordular. Belki burada da sorarlar diye şey yaptım. Aman tanrım, bu kadar kolay sorularla gelme bana lütfen. Git kardeşim. Kardeşim öfke balon %100 tekler. Bunu sana hiç öğretmemiştim. Üç taş değil değil mi? <laughs> Yok yok, korktum. Yani bu kadar ne zaman beri üç taş bu kadar kolay.
Bullseye.
Ebe be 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 be.
Let's go.
Tamam kardeşim, sen al onu. Tamam kardeşim. Yes! Hazır mıyım? Hazırım bence. 6000 puan. Evrim parçası. Geldi. Ustalık ödülleri. İyileştirici bu. Kimin yerini alacağımı seçeyim önce. Bir. Benim en az kullandığım karakter öncelikle balon. Balonu kaldırıyorum.
Joker parça. Kullan! İskelet evrimi! Kara iksir mi? Karşı Clash of Clans'ta mıyız biz? Vallahi adam. Has. Evrimimizle bir maç atalım bence. Bence evrimimizle bir maç atalım. O kadar açtık yani. Size göstermeden bitirmem. Göstermeden bitirmem. Hadi bakalım bir maç atalım. Kimle başlayayım? Adam prens attı. Prense iskelet atarım ben. Prense ben iskelet atarım. Şimdi de Pekka atarım çünkü adam büyücü attı. Ben iskelet atacağını düşünmüyorum acaba. Bu. Oğlum iskelet hatırladığımdan daha güçlüymüş de. Evrimsiz bile. Hadi. Aa, yetişmedi be. Ya cadı cidden ne zamandan beri alan hasarı vuruyor? Biri bana söylesin ya. Tamam, adam yeni harcadı. Has. Ne atacağım ben buna? Hadi cadıyı counter'la adam cadı atarsa. Güveniyorum sana. Hadi vur. Oğlum biraz fazla mı OP?
Az kalsın kuleyi indiriyordu. Tamam, kazanmamış olabilirim ama evrimli iskelet inanılmaz lan. Cidden. Çok iyi. Bugünkü video bu kadar da umarım beğenmişsinizdir. Bir de klanımıza bekliyorum. Hala bekliyorum. Hala caddemdeyiz. Şu an bu klanda klan savaşı yapan tek kişi ben ve kardeşim. Ha bir de arkadaşım Ali var. Nerede lan? Hala klanda mıdır o acaba? Bilmem. Geçmiş de benim. Destesi neydi bunun? Şey değil mi? Lavtas. Ay lav şey yani. Bıdı bıdı bızı. Buna kullanmıyordur ya. Evrim yok aga bunda. Evrim yok, evrim yok. Dükkana gelmediyse yoktur. Dükkan yok yok yok. Parti büyücüsü mü? Karşı Clash of Clans'ta mıyız biz? Şu an bir canım şey oldu. Arkadaşlar bugünkü video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bye bye. Lan olmadı.